Ülkeler Forumu 2050 gaz görünüm raporunu yayımladı. Rapora göre Türkiye 2050'de enerjide bölgesel bir güç haline gelecek. Aslında Bakan Bayraktar da 2035 enerjide yol haritasını açıkladığında Türkiye'nin enerji ihraç eden bir ülke haline geleceğini söylemişti ve aslında kimileri bu açıklamayı ütopik bulmuştu. Bizler de görüyoruz ki bu açıklama küresel anlamda da bir karşılık bulmuş. Bizler de bu raporun detaylarını enerji verimliliği uzmanı Altuğ Karataş'la birlikte konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Az önce bahsettim. İddialı bir rapor Türkiye anlamında. Peki doğruluk payı var mı efendim?
Evet, aslında Türkiye'yi bir havuz olarak düşündüğümüzde ne gelip gittiğine bakmak lazım. Biz şu anda Sakarya gaz sahasından 2025 sonu itibariyle 10 kuyudan toplamda 3.65 milyar metreküpü üretmeye başlamış oluyoruz ki şu anda zaten 3 milyar metreküpe yaklaştık. Ama 2028'in sonu itibariyle 40 kuyudan toplamda 14 milyar metreküp üreteceğiz. Ama yine bu rapora göre deniliyor ki Türkiye 17 milyar metreküpü sadece Sakarya gaz sahasına ulaşabilir. Biliyorsunuz biz 710 milyar metreküp bulmuştuk ama Amerikan sismik araştırmalara göre de 1 trilyon metreküpten bahsediliyordu. Ama bunun haricinde biz Karadeniz'in doğusunda da araştırma yapıyoruz. Doğu Akdeniz'de de çalışıyoruz. Yine sınır ötesinde Somali'de, Cezayir'de, hatta Libya ile de anlaşmamız var. Demek ki bu gaz görünüm raporunda Türkiye'nin bu hamlelerinin bir karşılığı olduğu anlaşılıyor ve bu havuza daha fazla kaynağın akacağını onlar da kanaat getirmişler. İkinci kısım ise esas LNG ticaretiyle ilgili. Türkiye, Azerbaycan, İran, Rusya gibi ülkelerden boru hatlarıyla alırken belki gelecekte Katar ve Mısır gazının da gelmesi konuşulacak. 2050'li ölçeğinden bahsediyoruz çünkü. Ve Avustralya'dan Katar'a kadar, Cezayir'e kadar da birçok LNG Türkiye'deki gaz merkezine, terminallere gelecek. Bu havuzdan da Avrupa dahil olmak üzere geçen Nahçıvan'da konuşmuştuk, birçok ülkede transfer olacak. Onun için bu ulaşılabilir bir hedef olarak gözüküyor.
Şimdi son zamanlarda enerjide çok fazla hamleler yapılıyor ancak yerel keşiflerde gözlerimizin bebeği diyebiliriz. Sakarya gaz sahası gibi. Yine Diyarbakır ve Trakya'da bir keşif olacak. Bu noktada da bu rapora etki eder mi bu keşifler efendim?
Eder. Geçtiğimiz hafta hatırlarsınız Sayın Bakanımızın Amerika'da TPA ile birlikte bir anlaşma imzaladığını görmüştük. Aslında bu <clears throat> dünyada bir numara haline gelen Amerika'nın kaya gazı ile ilgili çalışmalarında <clears throat> Türkiye'nin de ortak olduğunu aslında gösteriyor. Buradan da şu çıkıyor. Türkiye artık mevcut tespit edilmiş rezervlerinin haricinde de shale gaz, yani kaya gazı teknolojisiyle ilgili bir firmayla işbirliği yapıyor. Bu teknolojiyi kullanarak gelecekte Trakya'da dahil olmak üzere yeni açıklanacak rezervler bulunabilir. Bu görünüm raporunda da 2050'de aslında buraya atfediliyor. Teknoloji geldi. Umarım yakın zamanda gazlar da gelir.
Efendim, yine katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. 2050 gaz görünüm raporuna göre Türkiye enerji anlamında bölgesel bir güç haline gelecek. Raporla ilgili detayları uzmanıyla konuştuk diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.